Dostlar merhaba. Türk Edebiyatı'nda müstesna bir yere sahip, samimi anlatımıyla Anadolu özlemini şiirleriyle buluşturan şair Ahmet Ârif, sosyal konuların yanında ferdin duygularına da hitap eden şiirler yazmış, Anadolu'ya ve halkına duyduğu sevgiyi ona seslenip şiirler yazarak göstermiş, umut dolu şiirler kaleme almıştır. Öyle yıkma kendini, öyle mahzun, öyle garip, nerede olursan ol, içerde, dışarıda, derste, sırada, yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, fesatçının, hayının, dayan kitapla, dayan işle, tırnakla, dişle, umutla, sevdayla, düşle, dayan, rüsva etme beni. Kimi zaman bir şiir güç verir yüreklere ve seslenir bedenlere. Şiirin yadsınamaz bu özelliğiyle umudun ışıltısı birleşince Ahmet Ârif'in kaleminden ortaya böylesine kuvvetli mısralar dökülmüştür. Ahmet Ârif'in duyguları ve samimiyeti şiirde kendini hissettirmektedir. Şiirde içerisinde bulunulan şartların zorluğuna, yoksulluğa rağmen bir direniş çağrısı yapılmıştır. Anadolu insanına seslenen Ahmet Ârif, onu umut taşan mısralarıyla teselli etmiştir. Ahmet Ârif, Anadolu şiiriyle dertli ve yorgun Anadolu insanına adeta yoldaş olmuştur. Umudunuz daim olsun. Kalın sağlıcakla. Selamlar.